Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum da Şubat 2024 fiyat listesiyle Honda Civic. Honda Civic'in Şubat 2024 ve Ocak 2024 fiyatlarını kıyaslayacağız. Tabloda solda Şubat, sağda Ocak fiyatlarını görebilirsiniz. Başlangıç seviyesi Elegance Plus 1 milyon 610 bin liralık kampanyalı fiyata ulaştı. Geçtiğimiz ay 1 milyon 550 bin lira seviyesindeydi. Burada 60 bin lira civarında zam olduğunu görüyoruz. Executive Plus'a geçtiğimizde ise 1 milyon 590 binden 1 milyon 645 bin seviyesine çıkmış durumda. Burada da 55 bin lira seviyesinde zam var. Liste fiyatları olarak baktığımızda ise daha farklı sahneleri görüyoruz. Executive Plus yerinde saymış ama Elegance'da yaklaşık olarak 51 bin liralık bir artış var liste fiyatında. Kampanyayla liste fiyatı böylelikle ayrışmış. Honda Civic Şubat 2024 fiyatlamasıyla engelli muafiyeti olan 1 milyon 591 bin liranın üzerine çıkmış gibi gözüküyor ama yine mutlaka bayi pazarlık payıyla beraber ekstra sizden boya koruma gibi şeyler istenerek aradaki fark kapatılıp elden mutlaka para mı istenir yoksa aksesuar üzerinden mi para istenir, boya korumaya ekstra para mı istenir, bu şekilde engelli muafiyetine satılacaktır. Aslında geçmiş dönemde hatırladığımız hikayeleri yine bayilere gittiğinizde göreceksiniz gibi gözüküyor. Evet, Honda Civic Şubat 2024 fiyatları ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.